Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz arkadaşlar. TÜRASAŞ işçi alım ilanı yayınladı. Eski hükümlü işçi alımı yapılıyor. Eskişehir Bölge Müdürlüğü'nde görevlendirilmek üzere belirsiz süreli daimi iş sözleşmesiyle tam zamanlı eski hükümlü personel alınacak. Alımlar İşkur aracılığıyla yapılıyor. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kapsamında değerlendirilecek arkadaşlar. Gelen niteliklerde herhangi bir kamusal güvenlik suçundan mahkumiyeti olmamak, kamu haklarından mahrum bırakılmamış olmak, emeklilik, yaşlılık, maluluk aylığı almıyor olmak, on sekiz otuz beş yaş arasında olmak, askerlik ile ilişiği bulunmamak, Eskişehir il veya ilçelerinde ikamet etmek ve ortaöğretim mezunu olmak. Evet arkadaşlar, başvurular yirmi yedi Mayıs'ta açıldı, otuz bir Mayıs'a kadar devam ediyor. İşkur nokta gov nokta tr üzerinden online yapılacak. İşkur e-şubeden başvurularınızı yapabilirsiniz. Belge kontrolü ve mülakat için de İşkur tarafından asil ve yedek adaylar belirlendikten sonra belge kontrolü ve noter kurası gerçekleştirecek, gerçek, gerçekleşecek ve uygun bulunan adaylar mülakata çağrılacak. Mülakat sonuçları TÜRASAŞ nokta gov nokta tr adresinden ilan edilecek arkadaşlar. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın arkadaşlar.